Merhaba güzel çocuklarım. Bugün nasılsınız? Sizinle bugün dil alanından parça bütün eşleştirme çalışmamızı yapacağız. Hazır mısınız? Bu kartlar size gönderdiğimiz çantada var. Unutmayın. Evet. Çilek, portakal, elma, karpuz,
Memo özele gel de yapak şunu.
kivi.
Memo.
Şimdi bunları yarım olanlarıyla eşleştireceğiz. Hazır mısınız? Evet. Kivi.
Özele gel özele.
Mm-mm.
Özele gel de anlat.
Mm-mm. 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 Hı hı.
Alo. Alo.
Şimdi çilek. Hı hı. Elma. Hı hı. Hı hı. Karpuz. Hı hı. Hı hı. Portakal. Hı hı. Evet çocuklar, çalışmamız bu kadar. Hepsini eşleştirdik. Şimdi kaldırabiliriz. Çalışmamız bu kadar. Siz de video çekip bize atın. Oldu mu? Bekliyoruz. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.